Evet sevgili yedinci sınıf öğrencilerim, Ortaokul Matematik Tayfa kanalından hepinize merhaba. Ee, tam sayılarla toplama işleminin özelliklerini işleyeceğiz bu dersimizde. Yine tam sayılar konumuzun, yani birinci ünitemizin e, küçük bir yan başlığı arkadaşlar bu konu. Ee, bakalım toplama işleminin ne gibi özellikleri varmış? Artılar, eksiler e, ve bir takım özellikleri arkadaşlar beraber inceleyelim. Şimdi çocuklar öncelikle pozitif iki tam sayının toplamı pozitiftir. Ne demiştik biz buna konu anlatımında? Şunu söylemiştik. Artılar bizim cebimizdeki para, eksiler de borcumuz gibi düşünebiliriz. on iki paramız var. on beş paramız daha var. Ne oldu çocuklar? Bizim hep paramız oldu. on iki, on beş daha yirmi yedi paramız oldu. Paramız olduğu için de ne dedik buna? Artı yirmi yedi dedik. Yani pozitif iki tam sayıyı toplamı e, toplarsak sonuç pozitif oluyor çocuklar. Şimdi bakalım negatif iki sayının toplamı, negatif iki tam sayının toplamı negatiftir. Arkadaşlar sekiz borcumuz var. Borç eksi. yedi borcumuz daha var. Daha demek toplama demek. Ne oldu? on beş oldu. on beş neyimiz var bizim? Borcumuz var çocuklar. O zaman gördüğünüz gibi iki tane eksili sayının toplamı yine ne çıktı? Negatif olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Ee, ters işaretli sayılarda ters işaretli iki tam sayıyı toplarken bunların e, aslında demiştik ki çıkarma işlemi yaparız demiştik. Ne gibi? Burada demişiz ki arkadaşlar ters işaretli iki tam sayı toplanırken mutlak değeri büyük olan sayıdan mutlak değeri küçük olan sayı çıkarılır. Yani ne demek istiyor biliyor musunuz çocuklar? İşaretine bakmadan direkt sayıya bak diyor. Sayıdan büyükten küçüğü çıkar diyor. İşaretini görmezden gel diyor. Sonra sonuca büyüğün işareti konur diyor çocuklar. Bakalım nasıl yapıyormuşuz bunu. Ee, toplama işlemi gördüğünüz gibi toplama işlemi. Toplama işleminde artı ile eksiği topluyorum. Arkadaşlar bu paramız artı on üç. Bu da arkadaşlar borcumuz. Şimdi borcumuzu ödediğimizde ya da ödeyebiliyor muyuz bakalım. on üç paramız ne kadar borcumuzu öder? on üç borcumuzu öder arkadaşlar. Artı on üç paramız eksi on üç borcumuzu öder. Ama hala borcumuz kalıyor değil mi? Paramız bitti. Ne kadar borcumuz kalıyor? beş borcumuz kalıyor. on üçü ödenmişti. Borç olduğu için de ne diyoruz? Eksi diyoruz çocuklar.
Ya da buradaki notta dediği gibi şunu yapabilirsiniz. Arkadaşlar artılarla eksiler toplama işleminde birbirini götürmüyor muydu? Yok etmiyor muydu? Yok etme oluyordu değil mi? Bu mantıktan dolayı e, mutlak değeri büyük olan sayıdan mutlak değeri küçük olan sayı çıkarılır. Yani işaretlerine bakma diyor. Büyük olan sayı on sekiz, küçük olan sayı on üç çıkar diyor. Birbirini yesin bunlar diyor toplamada. O zaman kaç kaldı? beş kaldı. Sonra ne demişti arkadaşlar? Sonuca büyüğün işareti konulur demişti. Büyük sayı hangisi? on üç mü on sekiz mi işaretine bakmadan tabii ki on sekiz arkadaşlar. Sonuca bunun işaretini koyuyoruz diyor. Evet, bu şekilde pozitiflerin toplamı, negatiflerin toplamı, bir de arkadaşlar farklı işaretlilerin toplamı e, bu şekilde üç başlık altında inceleyebiliriz. Bakalım toplama işleminin başka ne gibi özellikleri varmış, inceleyelim. Arkadaşlar bir de toplama işlemi matematikte sıkıntısız bir işlem. Yani size pek fazla sıkıntı çıkarmaz aslında. Ne demek istiyorum? Mesela toplama işleminde e, sayıların yerlerini değiştirdiğinizde sonuç değişmez çocuklar. Sayıların yerlerini değiştirelim bakalım. Şimdi önce ben size şöyle hiç artıya eksiye girmeden şöyle anlatayım. Arkadaşlar iki artı üç kaç yapıyor? beş yapıyor. Peki ben bu sayının yerlerini değiştirsem, üç artı iki yapsam sonuç değişir mi arkadaşlar? Elbette ki değişmez. İşte değişme özelliği vardır. Yani sayının yerleri değişebilir. Toplama işleminin arkadaşlar değişme özelliği nedir diyoruz? Vardır diyoruz. Burada bakalım. Eksi iki ile artı üçün toplamı kaç yapar? Hadi söyleyin bakalım. Artı bir yapar. Çünkü birbirini yerler ve artılar daha kalabalık. Ya da üçten ikiyi çıkardık. bir, büyüğün işaretini verdik. Artı bir. Peki arkadaşlar bunların yerini değiştirsek ne değişiyor yine? Hiçbir şey değişmiyor. Yine artı bir. Yani değişme özelliği şudur çocuklar. Toplama işleminde sayının yerlerini değiştirdiğimizde sonuç değişmiyorsa onun e, o işlemin değişme özelliği vardır. Toplama işleminin de değişme özelliği var arkadaşlar. Diğer özelliğimiz birleşme özelliği. Arkadaşlar birleşme olabilmesi için ikiden fazla elemanın olması gerekiyor. İkiden fazla bu şekilde elemanın olması gerekiyor işlemde. Şimdi sorumuzu şuradan eşittirden iki kısma ayırıyorum ben. Şöyle ayıralım. Sınır çizdik buraya. Arkadaşlar şöyle bir işlem yaptık. Biliyorsunuz işlem önceliği neydi? Üsküdar Pastanesi'nde çaysız böreğin tadı çıkmaz. Yani üs önce geliyor, sonra parantez geliyor. Üsküdar Pastanesi. Ne demiştik arkadaşlar? Önce parantez içi yapılır. Üs yok çünkü burada. Parantez içini yapalım. Artı bir ile artı üçü topladık. Kaç yapıyor?
Artı dört yapıyor. Arkadaşlar artı dörtlü dışarıda ne var? Artık burası gitti. Komple gitti burası. Dışarıda ne var? Eksi iki var. Eksi iki ile ne yap diyor? Topla diyor. Eksi iki ile artı dördü toplarsak kaç gelir? Elbette ki artı iki kalır. Evet. Bu tarafı yaptık artı iki. Bakalım şimdi yerlerini değiştirmemiş çocuklar gördüğünüz gibi. Ama önceliği değiştirmiş. Burada öncelik kimdeydi? Artı bir ile artı üçü yapıyordu. Ama şimdi köşeli parantez nerede? Eksi iki ile artı birde. Öncelik değişti. O zaman burayı yapalım. Bakalım bu tarafın sonucu da burada olduğu gibi arkadaşlar şey gelecek mi? Artı iki çıkacak mı? Eksi iki ile artı biri topladım. Eksi bir. Evet, bu taraf gitti arkadaşlar. Köşeli parantez içi gitti tamamen. Artı, artı üç var. Arkadaşlar eksi bir ile artı üçü topladığımda ne kalır? Yine artı iki kalır. Gördüğünüz gibi önceliği değiştirse de hiçbir şey değişmedi arkadaşlar. Toplama işleminde sol taraf sağ tarafla aynı sonuca sahip çıktı. O nedenle e, diyoruz ki toplama işleminde birleşme özelliği de vardır. Yani birleşme özelliği deyince arkadaşlar aklınıza e, köşeli parantezler gelecek, parantezler gelecek. Bunları farklı öncelikli şekillerde gruplandırma durumları gelecek. E, bu şekilde şifrelendirebilirsiniz aslında. Şimdi toplama işlemine göre tersi. Arkadaşlar matematikte toplama işlemine göre tersi demek kastettiği şey ters eleman demek çocuklar. Ters eleman. Toplama işlemine göre tersi de ne oluyor bakalım. Arkadaşlar toplama işlemine göre ters de yani ters eleman özelliğinde sayının gördüğünüz gibi işareti değişiyor sadece. Hadi bulalım. Arkadaşlar burada artı beş değil mi bu? Artı beş. Artı beşin neye göre diyor? Toplama işlemine göre tersi kaçtır? Söyleyin bakalım. Eksi beştir arkadaşlar. Eksi on üçün toplama işlemine göre tersi nedir? Artı on üçtür. Gördüğünüz gibi eksi olan artı oldu. Artı olan da ne oldu? Eksi oldu. Demek ki toplama işleminin bir özelliği daha varmış. Neymiş? Ters eleman özelliğiymiş arkadaşlar. E, evet. Son olarak toplama işleminde ilkokuldan beri bildiğimiz bir özellik var. Ne var? Arkadaşlar toplama işleminde sıfır sonuca etki etmez. Sıfır arkadaşlar sonuca etki etmez. Bakalım artı yedi ile sıfırı topladığımda sıfır, Hiçbir şekilde etki etmiyor. Sonuç artı yedi. O zaman ne diyorum çocuklar? Toplama işleminin etkisiz eleman özelliği vardır ve toplama işleminin etkisiz elemanı kaçtır? Sıfırdır. Evet arkadaşlar, şu şekilde ee, toparlamış olduk. Negatifle negatifin toplamı, pozitifle pozitifin toplamı arkadaşlar iki. Üçüncüsü negatifle pozitifin toplamını işledik. Dördüncüsü arkadaşlar toplama işleminin değişme özelliği vardır. Beşinci olarak toplama işleminin birleşme özelliği vardır. Arkadaşlar toplama işleminde ters eleman özelliği vardır. Sadece işaret değişir. Toplama işleminde etkisiz eleman sıfırdır. Evet arkadaşlar, bu özellikleri e, elbette ki ezberlemeyeceksiniz. Ama e, bu özellikleri soruların içinde, e, deneme sınavlarında, sınavlarda, yazılarda soruların içinde kullanmanızı isteyeceklerdir. O nedenle basit, sizleri zorlamayacak şekilde arkadaşlar e, toparlamış olduk diye düşünüyorum konuyu. E, sevgili öğrencilerim, Ortaokul Matematik Tayfa kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Ee, yorumlarda anlamadığınız konuları da yazabilirsiniz. Onlarla ilgili de e, sizleri aydınlatıcı videolar e, çeke, çekmeye çalışırım. Ve arkadaşlar sınav sürecinde okula yardımcı, sınavlara hazırlık olarak e, Ortaokul Matematik Tayfa kanalı olarak tayfamızın yanındayız. Ee, sizlere başarılar diliyoruz çocuklar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.